Merhaba arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursak olalım birlikte güçlüyüz. Eldivenlerimi giydim. Güçlü yumruklar atabilmek için dünyamızı çizeceğiz ve bunun için sol tarafa dünyamızı, sağ tarafa başımızın belası koronavirüsü resmedeceğim. Bugün birlikte tüm dünya virüsü unutamayacağı bir yumruk atacak. Birlikte öyle sert bir yumruk olacak ki ayakları yerden kesilecek. Hep birlikte el ele verirsek, birlik olursak bu virüsü yenebiliriz. Bunu başaracak gücümüz var arkadaşlar. Kurallara uymanın hayati önem taşıdığı şu günlerde bugün birlikte vakit geçirelim. Kendimizi izole ettiğimiz bu günlerde mümkünse iyi havalandırılmış odamızda renkli boya kalemlerimizi de yanımıza alalım. Göz ve el koordinasyonunu sağlayarak resim yapmak için sadece kağıt ve kaleme ihtiyacımız var. Gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi hep birlikte çiziyoruz. Dünyamın hemen karşısına koronavirüsün midesine indirilmiş ağır bir yumruk darbesi ve hafiften onun ayaklarının yerden kesildiğinin çizgilerini, işaretlerini çiziyorum. Birazdan onu keçeli kalemimle belirgin bir hale getireceğim. Resim bir iletişim aracıdır. Şu küçük el kaslarımızın etkin bir biçimde kullanmak için dünyamızı çizmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu kağıt parçası bugün içimizden geçenleri, benim şu anki kişiliğimi, belki arzularımı ya da kaygılarımı yansıtıyor. İşte bu yüzden resim bir iletişim aracı. Günümüzde olan koronavirüsün nedeniyle vaktimizin çoğunu evde geçiriyor olduk. Bazıları bunu ev hapsi gibi nitelendirse de bu bakış açımızı değiştirip bence temkinli dönemimizin, yani tatil olmadığını unutmadan verimli bir şekilde geçirmeye bakalım.
Panik yapmadan, ruhsal ve bedensel sağlığımızı koruyarak evlerimizde geçirdiğimiz bu olağanüstü hal durumunu ve bu zaman dilimini nasıl değerlendirebiliriz? Tabii ki harika resimler yaparak. Son dönemin en korkulan salgını, bu Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve Covid on dokuz adı verilen hastalığa yol açan bu koronavirüs salgınını anca bu şekilde korkmadan bağışıklığımızı güçlü bir şekilde psikolojimizi tutarak virüsü yere serecek ayaklarını yerden keseceğiz. Sağlıklı beslenip egzersiz yaparak bir Muhammed Ali gibi, bir Mike Tyson gibi, değil mi? O yumruğu koronavirüse indirebiliriz. Öncelikle unutmamalıyız ki bizim bağışıklık sistemimiz her durumda olduğu gibi bu durumda da en büyük kalkanımız, en büyük yumruğumuz, en büyük gücümüz. Dolayısıyla düzenli ve dengeli bir beslenme ile gücümüzü koruruz. Konsantrasyonumuzu koruruz. Şimdi ayaklarını çizerken en önemli şey de konsantrasyon. Resim yaparken oluşturmak istediğim bu kompozisyon için e, kağıda ya da tuvale yoğunlaştığın zamanlar artacak. Bu sayede günlük hayatımda diğer önemli yerlerde de konsantrasyonumu sağlamamı kolaylaştıracak. Resim yapmak beni gündelik hayatın yoğunluğundan ve başka insanlardan bir süre olsun uzaklaştırdığı için sakin bir hayat geçirmeme ve bir nebze olsun böyle fayda sağlayacak arkadaşlar. Gece uykunuzdan taviz vermeyin. Geceleri yedi sekiz saat uyku almanız bağışıklık sisteminizin güçlü kalmasına çok önemli bir role sahip. Bakın, o ciğerlere tutunan vantuz şeklindeki kısımları hafiften çizgileri takip ederek çizmeye çalışıyorum.
Bu virüs problemi bildiğiniz gibi sadece ülkemizi kapsamıyor. Bütün dünyanın gündemi bu. Diğer ülkeler ne yapıyor? Bireysel olarak kendimizi nasıl koruyabiliriz? Virüsün gelişimini ne yönde etkileyebiliriz? Bütün bu soruların cevaplarına hakim olabilmemiz için bazı haber kanallarını takip ediyorum. Ayrıca arkadaşlarımla ve ailemle iletişim halinde kalmak için dijital, sosyal ağları iyi kullanıyorum. Birbirinize arkadaşlık ve destek sunan bu sosyal ortamlarınızı harekete geçirin mutlaka. Düzenli telefon görüşmeleriyle uzaktan deneyim, yüz yüze temasın yokluğunu telafi etmek için mümkün olduğunca sık konuşun arkadaşlarınızla. Pandemi sürecinin başından bu tarafa sağlık camiamızın çalışanları değil mi? yedi yirmi dört her şartta, zorlukta, her yerde görev yapan hem emniyet ve aynı zamanda jandarma kuvvetlerimiz için de bu zor günlerde çok yoruldular. Unutmayalım ki koronavirüs salgınının tedbirlere ne kadar güçlü şekilde uyarsak o kadar kısa sürede ülke olarak daha hızlı yenebiliriz. Ben bu zorlu süreçte sağlık camiasına, emniyet mensuplarına, kurallara uyan vatandaşlarımıza gösterdikleri hem sabır, hem fedakarlık ve hem de özveriden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Elbette bu süreç geçecek. Önemli olan hem fiziksel hem de psikolojik olarak bu dönemi sağlıklı atlatabilmek. Korkunun sizi ele geçirmesine izin vermeyin arkadaşlar.
Çizim yapabilmek için çok araç gerece ihtiyacınız yok. Profesyonel ekipmanlar istemek sadece işin bahanesi. Resim yapmak için sadece kağıt ve kaleme ihtiyacınız var. Gerisi sizin hayal gücünüze ve yetilerinize kalmış. Bol resimli ve sağlıklı günler arkadaşlar. Hoşça kalın.